Maalesef hayatımızda e, çok olumlu şeylerin değiştiğini söyleyemeyeceğiz. Hem eğitim anlamında, hem sağlık anlamında, hem ulaşım anlamında, hem barınma anlamında e, ne insanca yaşanacak, sağlıklı, güvenli bir yaşam koşulları oluşturulabilmiş değil. Bu aynı zamanda eğitim için de geçerli. Buradaki öğrencilerimiz ve gerek eğitim emekçileri dezavantajlı. Dezavantajlı olmalarına rağmen Türkiye'deki başka e, öğrencilerle aynı sınavlara tabi oluyor. Biz bunu doğru bulmuyoruz. Birinci dönemde ikinci yazılı altıncı sınıfların Türkçe ve e, matematik dersinde, dokuzuncu sınıflarda Türk Dili ve Edebiyat'la yine matematik dersi ortak sınav yapıldı. E, bu çocuklarımız travma yaşamış. Bu çocuklarımızın kimi çadırda, kimi konteynerde kalıyor ve kimi ebeveynini kaybetmiş, arkadaşını kaybetmiş e, bu öğrencilerimizin Türkiye'deki başka öğrencilerle e, aynı koşullarda olmadığını düşünüyoruz. Burada teneffüslerimiz otuz dakika. E, sık sık elektrik kesiliyor, bu çocuklarımız beslenemiyor. Burada ciddi bir eşitsizlik var. Aynı şekilde eğitim emekçileri için de öyle. Burada çalışan bir öğretmen arkadaşımız, Antalya'da, Artvin'de çalışan öğretmen arkadaşlarımızla aynı ekonomik ve özlük haklarına sahip. Aradan bir yıl geçmiş olmasına rağmen bir tane okul yapılabilmiş değil. Bir tane orta hasarlı okul güçlendirilmiş değil. Ee, gelinen durum bu maalesef. Ee, bu da yetmiyormuş gibi geçen Cumhurbaşkanı yakın bir süreçte geldi. İşte oy vermezseniz hizmet de yok diye tehdit de etti. Biz bunu doğru bulmuyoruz. Ee, Hatay deprem illerinde en çok depremden etkilenen il ve halini görüyoruz. Ama biz e, hep bugüne kadar dayanışmayla bir yere geldik. Yarı, birbirlerimizin yaralarını sararak bir araya geldik. Bir yıl önce bizi enkazdan, enkaz altında bırakanlarla maalesef bugün de buranın durumunu görüyoruz. Bugün de etrafımızdaki enkazları görüyoruz. Ee, Bir yıl içinde çok şey değişmediğini görüyoruz. Hatay'da hiç Hatay e, hayat normal değil, normalleştirildiği değil. Hatay'ın özel afet bölgesi ilan edilmesi için daha ne bekleniyor? Yağmur yağdığında konteynerler su altında kalıyor, yangınlar çıkıyor. Yakın bir sürede iki tane çocuğumuzu kaybettik. Daha ne bekleniyor? Bunları söyleyebilirim size. Çok basit, buradaki çocuklarımıza sağlıklı beslenemiyorlar. Ücretsiz bir öğün yemek verilebilir. Bir yıl aradan geçmiş olmasına rağmen temiz içme suyu sağlanmış değil. Öğrencilerimize bir şişe su, temiz içme suyu verilebilir. Bu öğrencilerimize eğitim desteği ödemesi yapılabilir. Burada çalışan eğitim emekçilerinin hem ekonomik hem çalışma koşulları iyileştirilebilir. Hatay özel afet bölgesi ilan edilebilir. Buradaki esnafın S S K ve Bağkur borcu silinebilir.
Yani bizler aslında insanca ve güvenli yaşamak istiyoruz. Asgari şeyleri istiyoruz. Bunların sağlanmasını istiyoruz.